Bitene kadar si bemol ve do diyez 3 kullanacağız. Si bemol 5. parmak yazarsa burası, 1. parmak yazarsa hemen eşiğimizin alt tarafı. Do diyez 3 de zaten hemen do'nun yanındaki ses. Eğer üzerinde 3 yazmasaydı küçük perde do diyez olacaktı. Şimdi do diyez 3'te ikinci parmağımızı kullanacağız. Re'de de dördüncü parmağımızı kullanacağız ve ilk kümemiz senkop. Do, re, re. Yani üst, alt, alt. Daha sonra 4 tane 16'lık geliyor. Re, do, re, si bemol üst telde. Buraya kadar birleştirdiğimde üst, alt, alt, üst, alt, üst, alt. Yani notası do, re, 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 do, re, si. Daha sonra eserimizin yarısı olan do, si, do, la, si, la, la bölümü var. Do ikinci parmak yine si bemol, beşinci parmak la boşta. Do, si, do derken bakın parmağımın basış şekline bakın. Dik basıyorum. Do, si, do, la, si, la, la'yı bu bölgeden alıyoruz arkadaşlar. Bakın si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la. Sonra tekrar do, si, do, la, si, la, la. Bu bölüme kadar çalıyorum. Do, re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la. Bakın olduğum yerdeyim, kıpırdamıyorum. Senkoplu bölümümüz var. Si, bakın si birinci parmak, do diyez dördüncü parmak yapıyorum. Senkop çalıyorum. Üst, alt, alt. Bunu yapabilenler şöyle de yapabilir. Si, do, si şeklinde. Si, do, si. Yani hafif bir nüans veriyoruz burada. Si, do, si, si, la, si, la yine burada elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya kadar geliyorum. Do, re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la. Si, do, si, si, la, si, la. Yaptıktan sonra tekrar başa dönmüş gibi hissediyoruz. Do, re, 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 do, re, si. Aynı. Do, si, do, la, si, la, la. Aynısı. Do, si, do, la, si, la, la. La'da kalıyorum. Beşinci parmak size göre si yazan yerin üstü. Bura la. Bunlar alt telin seslerini temsil ediyor. Orta tele ikinci parmağımızı basıyoruz. Alt tel boşta. La, boş, boş, la, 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 la. Baştan buraya kadar çalıyorum. Do, re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, La, si, la, la. La boş boş la, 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 la. Burada tekrar işaretimiz var. En başa döndük. Do, re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la. Si, do, si, si, la, si, la. Do, re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la. La boş boş la, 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 la. Şeklinde arkadaşlar, tamam mı?
Teşekkür ederiz.